Merhaba arkadaşlar, ben İlker Kızıl. Bugün karşınızda Samsung Galaxy Tab S7 Fan Edition modelini kendimce değerlendirmesini yapacağım. Ben bu tableti kız kardeşim için ikinci el olarak aldım. Şu anda tabletin fiyatları 10.000 TL bandında gezmekte. Ben bunu yaklaşık 1-1,5 ay önce aldım. Bildiğiniz gibi Samsung Galaxy Tab S9 Fan Edition modelleri çıktı. Onlarla ilgili de birkaç değerlendirmem var. Videonun sonuna doğru değerlendirmemi söyleyeceğim. Ben kız kardeşimin üniversite hazırlık sürecinde faydalanabilmesi için bunu aldım. Özellikle kalemli olması beni cezbetti. Tab S6 Lite vardı. Daha düşük özelliklerde. Ama hem bu daha büyük hem de özellikleri daha uygun, daha akışkan geldiği için ben bunu tercih ettim. Samsung Galaxy Tab S7 Fan Edition. 12.4 inç, zaten incelemelerini izleyebilirsiniz. Ben sadece bunun niye alınır, niye alınmaz kendimce değerlendirmesini yapacağım. Normalde basit tabletler 3-4 bin liraya bulunabiliyorken buna neden 10 bin lira veya Tab S9 Fan Edition'a neden 12-13 bin lira verilir? Öncelikle Samsung kalitesi var arkadaşlar. Android'de tablet konusunda kesinlikle bir numara. Kalem faktörü çok önde gidiyor. Özellikle soru çözerken, üstünde çizim yaparken kalem çok fark yaratıyor. Bunu da kesinlikle belirtmek isterim. Örnek veriyorum. Eğer soru çözmek istiyorsanız üzerinde şöyle şu şekilde işaretlemeler yapabiliyorsunuz. Sonra silmek istediğiniz zaman tuşu var. Kalemde tuşa basıp silebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi kalem oldukça kolaylık sağlıyor. Şöyle bir çıkalım. Ekranın büyüklüğü özellikle çizgi roman okuyucuları içerisinde oldukça etkileyici sonuçlar ortaya koyuyor. Ekran AMOLED olduğu için oldukça canlı. 12.4 inç olduğu için de oldukça doyurucu bir etken ekran özellikleri. Şöyle baktığınız zaman da Gördüğünüz gibi kullanabilirsiniz. Dediğim gibi piyasada bir sürü tablet var kalemsiz modellerden. Ama bence tablet konusunda kesinlikle Android tarafında Samsung bir numara. Bu hem kalite hem de kalem faktöründen dolayı ben Samsung'u tercih etmenizi öneririm. Özellikle dediğim gibi ders çalışacaksanız, not alacaksanız, soru çözecekseniz kağıt defterle uğraşmanıza gerek kalmıyor. Samsung kalemiyle birlikte çoğu şeyi çözüyor. Samsung'un kendi not uygulaması da gayet yeterli. Ben Apple almadım. Neden Apple almadım? Apple'da zaten kalemi ayrı alıyorsunuz. Öncelikle bu da 2-3 bin lira bir masraf oluyor. Ayrıca Apple'daki uygulamalar birçoğu paralı. Android'de dolaylı yollardan da uygulamalara ücretsiz ulaşabiliyorsunuz. Bunun da faydası oluyor. Gelelim Tab S9 Fan Edition'a. Tab S9 Fan Edition ve Fan Edition Plus iki modeli çıktı. Biri 11 inç, biri 12.4 inç Plus modeli. Plus modelin şu anda fiyatı belirlenmedi ama tahminimce 13-14 bin lira civarlarında çıkacak. Şu anda Tab S7 Fan Edition 10 bin liraya satılıyor. Şu an bu alınır mı? Bunda 4 GB RAM var, 64 GB hafıza var. RAM'i ve hafızası tabii ki yeni nesile göre düşük kalıyor ama sadece öğrenci olarak bunu kullanacaksanız bunu alabilirsiniz. Yani bütçeniz çok kısıtlıysa bunu alabilirsiniz. Ama bunun bir tık düşüğü 11 inç olan Tab S9 Fan Edition'ı alabilirsiniz. Bundan sadece 1.4 inç daha küçük. Ama özellik bakımından RAM'i ve dahili hafızası konusunda kesinlikle Tab S7 Fan Edition'dan daha üstün. Hatta şöyle elimde bir 10 inç farklı bir tablet var. Şöyle göstereyim. Hemen hemen şundan bir tık daha şöyle bir şeyliği var 11 inç'in. İlla 12.4 inç almanıza gerek yok. Daha taşınabilir olabilir Tab S9 Fan Edition. Ben ikinci el aldım. Eğer sıfır alacak olsaydım Tab S9 Fan Edition alırdım. 11 inç de olsa. Hem özellikleri daha iyi hem de fiyatı uygun. Bunun arasında da 2000 lira fark var. Çeşitli sitelerde de görebilirsiniz. Benim tablet hakkında en azından Tab S7 Fan Edition hakkındaki görüşlerim bu. Android dünyasında dediğim gibi bence tablet Samsung demek. Ha, diğerleri çok uygun, çok güzel modeller var. Huawei'leri önermiyorum. Özellikle Google eksikliği çok hissediliyor. Google Drive üzerinden çalışmalarınız varsa çok rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Diğer markaların bayağı iyi modelleri var. Lenovo en son bir tane çıkardı. İsmini hatırlamıyorum. Ama fiyatları da zaten aşağı yukarı bu fiyatlara yakın. 8-10 bin lira, 15 bin liraya tabletler var. Bu paraları gözden çıkardıktan sonra da ben Samsung harici herhangi bir markaya yönelmeyi mantıklı bulmuyorum. O yüzden dolayı benim önerim de bütçenize göre eğer ben hiç 10.000 liradan yukarı çıkamam diyorsanız Tab S7 Fan Edition alıp uzun yıllar kullanabilirsiniz. İleride belki RAM ve hafıza sıkıntı çıkarabilir ama aktif olarak hafıza kartı desteği var Tab S7'de. Onun sayesinde hafıza sorununu çözebilirsiniz. RAM'i de eğer bunu ikinci ekran olarak kullanmayacaksınız veya çok sıkıştırmayacaksınız, RAM'i de size yetecektir diye umut ediyorum, düşünüyorum. En azından benim kardeşime bu tablet yeterli. Şimdilik benden bu kadar. Görüşlerinizi ve yorumlarınızı videoma bekliyorum. Hepinize iyi seyirler, iyi günler.